Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün video çekiyoruz. Evet. Futbol oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Kariyerimizi oluşturuyoruz. Ve kendi kariyerimi oluşturacağım arkadaşlar. Onun için o zaman yani eğer videoma like atıp abone olursanız eğer çok sevinirim arkadaşlar. Güzel bir like gelirse çok iyi olur arkadaşlar. Sizleri seviyorum, o zaman başlayalım. Ronaldo'ya benziyor lan bu. Neyse arkadaşlar. Tabii ki de Fore adalarındayım. Adalarıyım. Şaka lan şaka, güldü yaptım Türkiye'nin. Şöyle. Nerede Türkiye? Burada. Hemen girelim. İlk antrenmanımız. Ve ilk antrenmanda kafa golümüzü attık. Şöyle. Oy, röveşata golü gelir mi? Falsolu. Falsolu gitti. Yine antrenman, yine. Ve evet, genç takımla ilk maçımız. Orada hala genç takımdayız. Yani söyleyeyim. Ve 1-0 oldu. Penaltı vuruşu. Penaltı gol oldu. Ben çıktı zannettim lan. Evet. Bir mükemmel gol. Oy. Oha lan. İkisi Türkiye'den, biri Almanya'dan, diğeri de Hollanda. Oğlum ne kadar kaliteli isimler var ya. İstanbul Portakal. Trabzon. Bence Türkiye'den başlayalım arkadaşlar. O da Trabzon'dan. Kendi kariyerimi oluşturuyorum. Ve ilk takımımız Trabzon. Adımıza hemen girelim. Evet, girdik. Ronaldo ya resmen bu. Ronaldo'ya benziyor ha. 100. Lan! Oha, bizi istiyordu İstanbul Portakal. Ama biz oraya gitmedik. Trabzon'a gittik. O yüzden de iyi bir nane yedik. Şaka şaka. İlk golümüzü attık. 14 numarayla. 1-0 bitti, kazandık. Çok kolaydı. Gaziantep'le oynuyoruz.
14 numaralı Talha Ege mükemmel çalımladı. Şimdi baktı arkadaşlarına pas verebilecek birisi arkada ama vermedi, vurdu ve gol. 25. dakikada attı. Evet, şimdi kim lan? Açtı ortayı ama bok gibi açtı. Ama şaştım, bu ne lan? Bu nasıl bir gol? Evet, bu maç da bitti. Kaç kaç bitti lan? 2-0 mı? Of of of. Arkadaşlar İstanbul kırmızı diyor da Galatasaray Trabzon maçı. Büyük derbi, büyük heyecan. Evet. Baktı arkadaşını attı. Talha Ege. Ayaksız. Ayaksız. Burada 1-1'miş arkadaşlar. Söyleyeyim. 1-1. 84. dakika. Oğlum böyle işe sıçıyor. Açacak da orta değil ha. Açacağım ortada değil derken 2-1. Niye 2 numaralının kucağına atlıyoruz? Ve Adana ile oynayacağız. Oynayalım. Sıkıntı değil. Topu uzaklaştırdı. Talha Ege mükemmel bir gol. Biliyorum cırtlak ses çıktı ama çok güzel gol attım yani. Şimdi başka bir oyuncu vuruyor ama gol olmadı. Geri dönelim. Şöyle aşırtma, su direkleri ne lan? Pardon. Su direkleri dedim. Sulara gitti diyecektim. Ve Türkiye milli takımına katılıyoruz. Numaramız da 17 olsun. Hadi bakalım. Ve antrenman yapacağız. Ve ilk maçımız Gürcistan'la 2-1 yeniliyorduk. 2-2 yaptık. Şimdi İrlanda'yla şöyle gol gelir mi lan? Olmadı ki hiçbir bok. Bu nasıl bir şey lan? Evet, Talha Ege açıldı. Mükemmel gol. Arda Güler resmen. Arda Güler gibi olamaz ama mükemmel gol yine de attı.
Bu arada bu sesler de yastıktan çıkıyor ha. Başka bir şey anlamayın. Evet arkadaşlar, seviye 18'deyiz ve Türkiye Galler maçındayız arkadaşlar. Bu arada şurada da zor yazıyor. Biz zorları severiz. Bu hayatta neler ne zorluklar yaşadık. Bunu mu atlatamayacağız? Talha Ege 2-0 yaptı maçı. Evet. Ege geçti. Mükemmel orta ve gol. 3-0. 10 numara sanki Muhammed Salah zannediyor kendisini. Squid Games adasından kaçmış gibi gözüküyor. Neyse. Ve Trabzon Rize maçı 2 golle tamamladık. Ve kupayı da kaldırdık. Ve evet, bitti. Ve yani sezon bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi hangi takıma gitsek diye düşünüyorum. Ya Trabzon'da kalmak ya da Fransa'daki Metz takıma gitmek. İtalya'ya gidip Napoli'de işbirliği yapmak, oyun oynamak falan işte. Napoli işte yani. İspanya'ya gidip Cadiz. Cadiz. Nasıl bir isim? Biz bence Trabzon'da geri kalalım arkadaşlar. Daha yeni başladık yani. Defans değiliz. 4 numarayı seçmiyorum. 21 numarayı da seçmek istemiyorum ama neyse 21 seçelim. 21 iyi. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. O zaman bu kadardı. Evet, videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.